Herkese selam. Merhaba. Tanımayanlar için Berna Şirin ben. Biliyorsunuz bir süredir evdeyiz ve ben her seferinde hatırlatıyorum ki böyle zamanlar işte tam da kendi içsel yolculuğumuza ulaşacağımız, kendimizi tekrar tekrar deneyimleyeceğimiz, içimize döneceğimiz e, ve kendimizi yeniden keşfedeceğimiz zamanlar. Ben de bu evde olduğumuz süreçte bunu gerçekten çok güzel bir şekilde deneyimliyorum. Ve dün akşam, dün akşam yatarken çok ilginç bir deneyimim oldu. Buradan başlayarak e, bu videoda size hatırlatmak isteyeceğim konuya doğru ilerleyeceğim. Sessizliğin içerisinde uzanmışken yatağıma meditatif bir halde nedir bu hayata geliş nedenim? Yani neden buradayım ve şimdi neden bunları deneyimliyoruz sorusuyla kaldığımda sessizliğin içerisinde birden bedenimde çok ilginç titreşimler olmaya başladı. Ee, ve tamamen yüzde yüz teslimde olarak izin verdim ne oluyorsa olmasına. Ve bu titreşimin içerisinde kalbimden açılarak yayılan ve sanki böyle piksel piksel ışıklar yayarak böyle ışık e, şeklinde bütün bedenimden çıkarak ve sanki ben dünyanın merkezindeydim ki Ankara'da yaşıyorum aslında. Hani Türkiye anlamında da merkez desek e, bu şehir için hani öyle bir şey hissettim yani bunları deneyimlerken. E, vücudum titriyordu, vücudumdan bir şeyler e, enerji olarak çıkıyordu. Bütün dünyaya, bütün evrene yayılıyordu ve bu bir kalbimden çıkan bir enerjiydi. Yani hani sevgi enerjisi gibi böyle e, tanımlayamıyorum, kelimeye dökemiyorum. Çok ilginç bir enerjiydi. Ve sadece olmasına izin verdim ve tüm dünyaya neye ihtiyacı varsa bu enerji her neyse katkı olmasına niyet ederek, sadece anda kalarak ve sadece izin vererek deneyimledim. Ve bayağı bir süre devam etti. Sonra da büyük bir huzur kapladı işimi ve arkasından uyuyakalmışım. Sabah uyandığımdaki biraz e, geç kalktım aslında. Gece geç e, yatıyor olduğum için. Bir mesaj telefonumda bu şekilde uyandım ve bu mesaj, aslında bu tür mesajları ben çok farklı şekillerde değişik zamanlarda sıkça alıyorum ama bu sabah daha farklıydı benim için anlam olarak. E, çünkü dün akşam sorduğum soruyla bağlantılı olarak e, bu mesajı yorumladım. Tanımadığım bir kişi Bana onun hayatına nasıl dokunduğumu yıllar, bundan sekiz yıl önce ne olduğunu hatırlamıyorum. O da yazmadı. Sadece teşekkürünü ileten bir mesajdı. Yani hiç tanımadığınız birinden, hatırlamadığınız birinden böyle bir mesaj almak çok değerli. Onun hayatına nasıl dokunduğumu ve onun hayatını değiştirdiği, değiştiren şeyin sekiz yıl önceye rastlayan bu dokunuş olduğunu ama hiç karşılaşmadığımızı ve benimle hiçbir sınıf yapmadığını hatta e, ve ama beni sürekli hatırladığını ve sürekli bana teşekkür ettiğini e, ve şimdi ulaşarak bana bunu hatırlatmak istediğini ve beni sevdiğini ilettiğini e, yazmış bu bayan. Çok teşekkür ediyorum ona. İsim vermeyeceğim çünkü e, hani belki bunu istemeyebilir. Tam yataktan doğruldum. İşte bir şeyler atıştırmak üzere gidiyorum. Tekrar bir mesaj geldi. Ve bu da çok sevdiğim bir ablamdan. Ee, ama yıllardır yüz yüze görüşemiyoruz. Birlikte eğitimler aldığım bir dostum, bir arkadaşım, bir büyüğüm, bir ablam. Çok değer verdiğim bir insan. Benim onun hayatındaki değerimi bana hatırlatan çok özel bir mesajı yazdı ki ve bunu ona hatırlatan da elinde içmekte olduğu, e, bir ara ziyaretimde ona hediye ettiğim e, kupayla e, beni hatırladığını ve bu mesajı bana yazmak iyi hatırladığını söyleyen bir mesaj. Böyle içimi ısıttı ve tabii sonra aradık sesli olarak çok tatlı bir sohbet yaptık. Ve ardından tekrar içime döndüm. Ve şöyle döndüm e, ve dedim ki evet. Ve şimdi zamanı sizin için de bu hatırlatıcı olsun. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Benim hayatıma kimler dokunmuştu ve benim hayatımda şükran duyduğum o kadar insana şimdi ben bunları hatırlatsaydım, acaba kalbimden dün geceyle yaydığım o şükran enerjisi, o sevgi enerjisini kelimelerimle de o insanlara tekrar hatırlatsaydım, acaba bu onların hayatında da nasıl bir ışık yakardı? Belki onlara dokunarak onların da başkalarına dokunmasına acaba katkı olabilir miydi? Evet, şimdi onu yapacağım. Şimdi bana dokunan, hayatıma dokunan herkese şükran duygularımı bir vesileyle yazarak, sesle arayarak e, ya da görüntülü mesaj yollayarak bunları şu andan itibaren yapacağım. Ne dersiniz? Siz de yapmayı seçer misiniz? Sizin hayatınıza dokunan ve sizin hayatınıza katkı sağlayan, belki annenizden, babanızdan başlayarak, kardeşlerinizden başlayarak, belki eğitmenleriniz, öğretmenleriniz ya da sadece bir dostunuz, belki bakkal amca, belki yan komşu teyze, Onların senin hayatındaki değerini, onlara duyduğun şükran duygusunu, sevgini, kelimelerini hatırlatmaya ne dersin? Bazen yüz yüze konuşmak zor olabilir. Yazmaya ne dersin? Sen bunu ona ilettiğinde onda açığa çıkacak o titreşim, o sevgi enerjisi, o şükran duygusunun yayacağı enerji, hele de şimdi bu zamanda tüm dünyada nasıl bir değişim yaratır? Lütfen içinden geleni ara, yaz, söyle sevdiklerine, şükran duyduğun herkese. Ve şimdi bu videoyu izleyen herkes, her birinize de şükran duyuyorum. Bu dünyada her biriniz birer hediyesiniz. İyi ki varsınız. Ve iyi ki varsın diyenleriniz gerçekten çok olsun. Ve onlar da belki bu videoyu izler ve size bu vesileyle ulaşırlar. Katkı olsun. Görüşmek üzere. Her birinizi seviyorum. Her birinizin varlığına şükran duyuyorum.